Evet, şu anda takımlar da Fenerbahçe Beko soyunma odasına doğru gidiyorlar.
Yalnız <laughs> yani şöyle bir detay var. Evet, yani takımlar soyunma odasına gidiyor ama seyircilerin çok boşaltmaya <laughs> niyeti yok gibi salonun. Onu nasıl yapacağız onu bilmiyorum.
Yani şu anda Galatasaray Nef taraftarları büyük ölçüde gitti. Muhtemelen orada belki hani sırayla
Alacaklar diye düşünüyorum.
büyük bir ihtimalle yani o çıkış kapısında herhalde kalabalık olmaması için böyle bir yola başvurduklarını düşünüyorum ben şu anda.
Evet.
Çünkü Fenerbahçe Beko tarafında henüz bir hareketlilik yok.
Evet, şimdi güvenlik önlemleri saha içinden biraz daha saha dışına, salon dışına kaydırılacaktır.
Evet.
Bunun için de belli bir süre geçmesi gerekebilir.
Yani aslında 8-10 dakikadan biraz, sen çok iyimser bir rakam söylediğin gibi geliyor. Çünkü birazdan 8 dakikada olacak.
Evet. Evet.
<laughs>
Aynen. Ben biraz iyimser söyledim dakikayı. Bizim yayın ekibimiz de hazırlanabilir eğer
Evet.
süre uzarsa bizim yayın ekibimiz de dahil olabilir yayın trafiğine.
En son 46-37'de, yani 3. çeyrek bitmeden önce. Şimdi mücadele yarıda kaldı. Bir kez daha hatırlatalım. 1 dakika 26 saniye kala.
Bu arada şunu hatırlatalım. İstatistikler şu an gayet iyi çalışıyor. Üçüncü çeyrekte Fenerbahçe Beko'nun attığı 10 sayıyı da Marko Guduric attı. Üçüncü çeyrekte Guduric